Selamünaleyküm arkadaşlarım, kardeşlerim, dostlarım, merhabalar. Mevlana diyarından saygılar, sevgiler herkese, kucak dolusu. Ee, yeni bir çiftimiz daha var. Ee, gereken tamir bakımlarını yaptık. Her türlü gereken malzemeler neyse aldık. Ne olmuş ne olmamış bunları anlatacağız, çalıştıracağız, ses vereceğiz. Ee, şöyle yapalım ilk önce. Bu motor kimden gelmiş? Ankara Altındağ, Uğur Dağdevren otokaporta olaraktan. O da bizi sağ olsun YouTube'dan görmüş. Birkaç yere de sormuş, suallenmiş. Videolarda seyredince sesler hoşuna gitmiş. Ustam bir zahmet bunu Ankara'dan geliyorum. Konum at dükkana uğrayayım, çayını kahveni içeyim. Hem de bizim motorumuz var. Hazır motor aldık. Motorda sıkıntı var. Diyerekten geldiler sağ olsun üç kişiler. <coughs> Özür dilerim. Daha önce motorda ne yaptık abicim? Ee, yan sanayi çimbalı ayısallar vardı. Yağsız benzin koymuşlar. İki tarafta kilitlemiş. Çıkan malzemeleri buraya ayarladık zaten kendisini. Göndereceğiz bunları da. Her türlü malzemesi vardı zaten. Biz bir işçiliğimizi yaptık. Motor güzel oldu, fena değil. Alın motorun ayaktan marşı. Ee, aşağı yukarı bundan e, üç dört yıl önce Antep'te Taner hocamız vardı. Ona da böyle anahtar teslim motoru yaptım. Karbüratörleri on dokuz. Aynı böyle İspanyol. Birinci sınıf. Ee, dedim ki abi plastik ayak marşı takmayalım. Ayırsal serinde çift var olunca çok aşırı kompresör var. Belki bu dayanmayabilir dedim. Arada en fazla beş altı yüze kadar fark var dedim. E, vermedi. E, alüminyum gövdelesini taktırmadı yani, öyle söyleyeyim yani. Motoru tam teslim ettik, vereceğiz. Taner abiye gerekenleri anlatıyorum. Daha anlatırken laf ağızdan çıkmadan abi dikkatli bas demeye daha kalmadan bir bastı şuradan. İnanın şuradan kırıldı. O da alın motorun marşıydı. Bu da alın motorun marşı. İnşallah plastiğini sertleşmişlerdir. Daha biraz da dayanıklı bir malzemeden yapmışlardır inşallah. Umut ediyorum öyle olsun. Bakacağız. Ben de bunlara gerekenleri söyledim. Dedim dikkatli basın abicim. Şuradan kırma çok tehlikeli oluyor. Bunlar da kırıyor. Buna bin lira da versen, iki bin lira da versen bilmiyorum. Yani buna ben herhangi bir şekilde garanti söz herhangi bir şey vermiyorum dedim. Ee, daha önce alındığı için tak bakalım usta. Olduğu kadar olsun falan dediler. Tamam dedik. Ee, kendi mobis egzozları vardı. Yeni modellerden. Onları takmadık. Biraz sesli olsun ustam dedi. İki alacağını istemiyorum dedi. Billaları, keçeleri yeniledik. Ara topuz motor e, bu şekilde toplu alındığı için, yani böyle hazır aldığı için ara topuzunu değiştirmesi gerekirdi ama içi sağlamını değiştirmedim. Görünüş önemli değil diyerekten. Dört tane saplaması var. İki önde, iki arkada. Debriyaj çok güzel. Kapakları şimdi kapaklarını değiştirdik. Ee, çok acayip ince kesmişler şuradan. Şimdi ayakta marşta olunca, sert kompresör olunca buradan kırma olur diyerekten değiştirdim onları da söyledim. Tamam o zaman değiştir dedi. Dört tane on dokuz karbüratörü vardı.
İçlerinden en temizleri hangisi onları tak diyerekten gerekenleri yaptık. Tesisatlarını döşedik. Bunlar zaten bizlere emanet. Kendi tesisatlarını takacak kendisi. Her türlü bilgilendirmeleri yaptık. Arkadaşlar söylüyorum. Ee, o kadar söylememe rağmen hala da soranlar çok fazla var. İlla ki önceki videolarımı seyredin diyorum. Bir daha söyleyeyim madem öyle. Sıfır silindir taktın. İyisini veya kötüsünü taktın mesele değil. bir litre benzine Castrol iki T yağ koyacaksın abicim. bir litre benzine kırk beş gram. İnan olsun belki bunu bir milyon defa söyledim. bir milyon defa soranlar var. Abi bir zahmet önceki videolarıma bakın, seyredin, orada görürsünüz diyorum. Adamlar hazır cevap istiyorlar. Ben de her zaman müsait olam- olamıyorum. Ee, biraz kırılıyorsam, kırıyorsam hani öbür videolara bakın da bunun cevabını alın diyerekten biraz hani öyle diyorsam, söylemiyorsam, cevap yazmıyorsam kimse kusura bakmasın. O kadar da çok fazla vaktim yok. Çalışmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar herkesin motoruna e, yapacağımız işe cevap vermeye çalışıyorum. Vallahi yetişebildiğim kadar yani ve kimseye baştan sağmam. Müşteri veli nimettir, ayrı mesele. Ama bazen de her, her dediğin zaman her zaman her şey de gelmiyor. Durum bu şekilde. Neyse daha fazla lafı uzatmayalım. Makine ses verelim bir. Ee, dedim şu sesler normal ses çıkartır bunlar. Ama daha sert ses isterim dersen e, dik çıkışlar var dedim. Biraz da geniş. Onlardan takarsan biraz daha sert ses çıkar dedim. Kendisine söyledim. Artık kendisi nasıl yaparsa, nasıl bilirse öyle yapsın. Ee, bir bakalım bakalım nasıl olmuş. Hadi Allah bismillah. Şu ana kadar o kadar bastım, uğraştım. Herhangi bir esneme veya kırma tehlikesi yok gibi. İnşallah olmasın. Kimsenin parası zayi olmasın. Önceki dediğim zamanlarda iki üç sene önceki ayak marşındaki plastiği biraz herhalde e, kalitesiz malzemeler vardı. Biraz da sertleştirici malzemeler koymuşlar. Ondan dolayı bir esneme yok. Olmasını da istiyoruz. Hadi basalım bakalım nasıl olacak. Şimdi e, çift motorda silindirler, karbüratörler, her türlü yan memeleri, öbür yan memeleri, hava vidaları hepsi çok önemlidir. Hepsi aynı ayar olmak zorunda, doğru. Peki e, olmadığı zaman ne oluyor? Şöyle bir örnek vereceğim. Bu egzozdan ses başka çıkıyor, şu egzozdan ses başka çıkıyor. Onu da hemen göstereceğim şimdi size. Bakın silindirler sıfır ikisi de. Birinci sınıf ayırsal. Tamam. Ama şimdi tek karbüratörden gaz vereceğim. Bunun sesini duyacaksınız. Bir de bundan gaz vereceğim. Bunun sesini duyacaksınız. Aradaki farkı siz görün. Yani eşit olmayınca ses bile değişik çıkıyor. Ama e, biz müşteriye söyleriz. Müşteri böyle isterse biz onun yukarısını, altını, üstünü fazla bir şey diyemeyiz. Gerekeni söyleriz. O öyle tercih eder. Biz de böyle devam ederiz. Hadi bakalım şimdi kontrol edelim bir.
He, e, niye motor şu anda teke bindi? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Fişlerde herhangi bir sıkıntı yok. Bunlarda bir şey yok. Bol yağlı benzin görüyorsunuz. Ee, her zaman söylediğim laf gene bu da bir nevi iyi oldu. Buji öldü şu anda. Hani tek karbüratör asılıp da tel asılıp da ses dinletecek değil mi? O esnada sağ motor cereyanı kesti. Cereyanı kesme derken bujiyi öldürdü. Ne diyorum? Ee, rodaj bitene kadar kırk beş gram yağ koyacaksın iki T ama hiçbir zaman için yedek bujisi dolaşmayacaksın diyorum ya. İşte birinci kanıtı. Ne oldu? Buji yok yanında, buji anahtarı da yok, bilmem ne yok. Hiçbir şey almadan sol motor çalışaraktan gidiyorsun. E zaten motorun torku çok aşırı fazla. Ki birazdan şimdi buji takıp göstereceğim bunu da. Aşırı fazla. Ondan dolayı ne olacak? Şimdi bir kadronun e, şeysi, e, kilosu, bir senin kilon, bir de şu motorun tork gücü çalışmıyor ya. Ondan sonra ne olacak abicim? Tek şuna verecek. Ondan sonra hararet yapacak. Silindir dayanır mı? Belki dayanır. Şişme ihtimali çok yüksek. O zaman başka ne olacak? Direkt manara topuzdan. En kral malzemede yapsan hiçbir zaman için ben dayanırım, ben giderim diyemez. Hemen şuna bir buji takalım, hemen çalıştıralım Allah izin verirse. Hadi koçum fazla uzun sürmeden. Vallahi bu da işin gerçeği, böyle de gelmeleri sizin şansınıza. İşte ne olduğunu anlatan, bakın bucunun ağzına. Benzinin yağı biraz fazla ya ki görüyorsunuz. Şu aşağıda olduğu için bu buraya biriktirmiyor, buraya atıyor sadece. Ee, bu da sizin şansınıza ee, bir nevi canlı ispat olaraktan görünmüş oluyor. Hiç olmazsa öyle olursa tedbirinizi alın diye söylüyorum. Videoyu durdurayım, şeyi takayım, e, bucuyu takayım, tekrar çalıştırayım. Aradaki farkı görüyorsunuz. Bucu değiştik zaten. Bundan gaz veriyor mu çok net ses veriyor. Bunun egzoz yapılışı farklı, içi farklı, bununki farklı. Ondan dolayı bu biraz yavaş. Sesi biraz az geliyor, bununki biraz fazla geliyor, sert geliyor. İkisinin sindirde sıfır. Yani sindirden başka yerine karbüratörle alakası olamaz, mümkün değil. Hemen biraz benzin ilave edelim. Bir daha çalıştıralım, görün siz de.
Şu kadar benzin şimdilik yeter. Zaten birazdan videoyu sonlandıracağız Allah izin verirse. Hadi basalım bir. Benzin geldi mi? Geldi, tamam. Hadi bakalım. Ee, elinizden geldiği kadar şöyle de e, filtre takarsanız hem yeni silindir toz emmez, pislik emmez, küçük bir çakıl bakıl falan emmez. Emmediği için de e, silindire sıkıntı vermez. İşte silindiri birinci sebep yağsız benzin öldürür, ikincisi pislik öldürür. Bunu yapan her kim yaparsa yapsın illa ki arkasına filtre takmıştır. Neden? Temiz olsun diye. Bu dört zamanında, iki zamanında böyledir. Dikkat eden yapar, isteyen yapmaz. E, yapacak bir şey yok. Yaparsanız iyi olur. E, sürat ayarlı motorlarda siz için, kilometre için bunları takmayabilirsiniz. O başka bir şey. O da zaten kilometreni alırsın. Artık kaç kilometre, yüz yirmi, yüz kırk, yüz elli ne gördüysen onu görürsün. Gerisini geri motor arabaya atarsın. Hop dükkana veya evine koyarsın. Hepsi bu. Ha, benzin bir hızlı devreye geçti, artık elle evren tutulmuyor. Neyse. Yaptık ettik tertemiz gönderdik. Allah kaza bela vermesin. Güle güle kullansın inşallah. Ustam Güven çalışır. Herkese hayırlı işler, iyi seyirler, beğeniler, bek- yorumlar bekliyorum. Allah'a emanet olun. Eyvallah.